Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Deceit isimli yarı korku oyunu gibi bir şey oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim. Yanımda Ahmet Eren, Ali, Şefik ve İsmail var.
Aa biz 5 kişiyiz. 5 kişiyiz.
Oğlum, heh.
Evet 5 parmak. 5 5.
Şimdi oyunu en iyi bileniniz oyunu anlatsın videoya.
Katil kimse şu an kendisini öğrendi. Evet, bu kadar. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bir dakika, nasıl öğreneceğim ki?
Ekranında yazacak katilsen.
Oğlum az önce yazdı. Az önce yazdı.
Belki de katilsin, bizi kandırıyorsun ha? Ha.
Oğlum bu Ali.
He, belki Şefik katil.
Bu Ali bence 150 saati var oyunda da bizi kandırıyor.
Belki Deniz katil.
Doğru. Deniz belki çok sessiz.
Abi katil
<clears throat>
Bak
olmazsam
Evet, baksana.
herkes aynı kıyafeti giyiyor ama Deniz
Aynen öyle.
Katil olmazsan masum olacaksın.
farklı kıyafet giyiyor. Deniz katil.
Ne olabilirsin?
Ben Alman kıyafeti giyiyorum.
Deniz katil.
Kutuplar. Güzel map'e benziyor.
Deniz katil. Aa ben map'i biliyorum lan.
biz şimdi
Ben map'i biliyorum bu arada.
Aa, ben 2 levelim, siz 1.
CS map'im bu.
Ağlayın.
Oha abi.
Sen çünkü zamanda deneme videosunda bizi kesmiştin.
Ağlıyorum. Benim karakterim çok güzel.
İnanılmaz.
Ağlayın.
Aha başladık. Evet, o elimizde bir tane silah var. Başka ne var? Başka bir şey var mı?
abi Forest düşünce gibi başlıyor bu arada.
Başka bir şey yok.
Herkes farklı yerlerde doğuyor.
Oy.
Bu ne lan? Ne bu kim?
Ne yapacağız şimdi?
Oyunun hakkında çok bilgimiz yok.
Abi oyunun amacı ne şu an?
Biz de şu an oynayarak öğreniyor sayılır yani. Ah mermi.
Dur ama şey var. Katil akşam olunca dönüşebiliyor sadece.
Ve kan içmesi gerekiyor sanırım dönüşmek için.
Kurt adam mıyız?
Lan mı?
Korktum he.
Bu ne abi? Ben ne yapıyorum şu an?
Ne oluyor oğlum?
Bak.
Bu bilmem ne?
Aa, bunun şeyi varmış.
Ben niye bunu patlattım?
Ben de patlatıyorum işler. Gördüğüm her şeyi patlatıyorum ben.
Tam olarak dediğim gibi ne yapmam?
Nerede?
Oo, bende bayağı mermi var ha. Katil karşıma çıkmasın.
Bu ne oğlum, ben bunu da bozdum.
Katili öldürmek zor bayağı.
Katil ölmüyor oğlum. Şefik <laughs>
Zırh aldım.
27 mermiyle de mi?
bütün şarjörü boşalttım 3 kere.
Bak bence yılanın başını erken
Bir pompalı sıktım mı gidersiniz.
Bu ne?
Pompalı yok ama.
bak, erken
Evet.
Tekrar böyle.
Birazdan katil belli olacak. Katil hemen dönüşmek zorunda değil.
Aga bu
T'ye basarak dönüşüyorsunuz. Hemen dönüşmek zorunda değilsiniz. Başkalarının yanında dönüşmeyin, yoksa bir sonraki haritada eleriz katili. Vereyim ki her kimse. Belki de benim.
Aha.
Ay, aha bak Deniz Burak abi. Abi Deniz Burak.
Ne alaka oğlum?
Oğlum burada dönüşüyor şu an.
Çok korkunç oldu be.
Deniz şu an burada dönüşüyor, ben görüyorum.
<laughs> Nerede görüyorsun oğlum? Ali sen çok şüphelisin. Aa, ne oluyor?
Ananı avradını.
Terör öfkelendi. Hayır geliyor.
Hepimiz niye zenciyiz?
Oğlum tekte yakaladı beni, bu olmaz böyle. Katil karşıma çıkmasın.
Ben zenci olmaktan hiç memnun değilim şu an.
Evet, herkes zenci oluyor ölünce. Oğlum bir şey diyeceğim. Siz ölünce yeniden doğuyorsunuz. Ben niye doğamıyorum?
nerede?
Yaratık kim?
Ben de
Aa, Ahmet Eren'miş. Hiç düşünmemiştim var ya.
Aa.
<laughs>
Ya oğlum 2-3 kere sıktım üstüne adama hiçbir şey olmadı. Yani hareket bile etmedi. Umursamadı.
Abi sen ne yaptın?
Lan <laughs> gel lan buraya.
Oğlum niye ben yeniden doğamıyorum? Hep ben mi ölüyorum acaba?
Oh! Kaçma.
Ya abi yavaşlamıyor bu abi ya.
<laughs>
Bozuk ya.
Ağla.
Bu arada Roblox Baba Pro oyununu oynayanlarınız varsa bu oyuna benzer bir oyunu biliyorsunuzdur zaten.
Aa!
Bu kim?
Altıma yaptım.
Lan.
Altıma yaptım. Çok korktum.
Aa, zenci zenci.
Neredesin oğlum? Zenciden korkuyor ırkçı ya. Kapılar, bir tane mi kapı var? Farklı kapılar da var mı?
Bir sürü kapı var. Bir sürü.
Bir Anladım.
Koş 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 koş.
Cennete girdim. Kapıdan geçin.
Ama daha 3 tane map var değil mi?
Yaşayalım.
Ya ben niye hep ilk ölüyorum? Böyle olmaz ya.
Oğlum katili tespit ettik. Ahmet Eren.
Kim?
Tamam.
İşte onu
Tamam öldürüp oylayalım.
Oğlum bir dakika. Oğlum bu ayakların fotoğrafını çekmem lazım. Gelin. Herkes gelsin buraya, ayağınızın fotoğrafını çekeceğim. Oy çık çık. Çektim.
Dur, Ahmet Erin akşam olma. Aha. Ah.
<laughs>
öyle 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 öyle.
Ali ihanet etti herkese. Bu oyunun böyle mi oynanması gerekiyor pek emin değiliz ama oynuyoruz işte bir şekilde.
Bir daha bulalım.
Bunun direkt Roblox'ta Freddy Fakir'de oynayacaktık anasını satayım. Bu oyuna gerek yoktu bence.
Biz nasıl oynuyorsak oyunun doğrusu öyle olur.
Evet.
Bence hide and seek oynamalı.
Ha orada.
En korkunç.
Oğlum kim sıkıyor lan bana? Döverim ha.
Altıma sıçacağım.
Ali sen bu korku oyunlarında gereksiz fazla stres oluyorsun lan.
Evet ya.
Çevik ayağın görünüyor sadece senin kamerana <laughs> geçince.
Şefik nerede?
Bu arada konuşan adam çok sinirimi bozuyor.
Lan Şefik arkandan geliyor, kaç.
<laughs> Gel lan. Hayır.
Ezvin.
Abi.
Ezvin'di bu arada.
Kolaydı. İyi de biz öldük herhalde.
Aa! Kolay, şaka şaka. Ben pijama mı giyiyorum?
Innocent'in katil.
Ya oğlum ben hep masum oluyorum, böyle olmaz.
Kanka bak, Innocent hastalıklıyı oyala diyor. Yani bir şey yap değil mi? Oyalamamız lazım sanırım sadece.
3 kollar ne la?
Aynen, hastayı oyala diyor.
Galiba evet, stun ata ata kaçacağız herhalde.
Bu ne? Çelik yelek mi?
30 saniye kısaltıyor herhalde.
Tamam ben açıyorum hepsini.
Bunu böyle bildirince ne oluyor bilmiyorum ama.
Biz şeyleri nereden buluyoruz? Bilmem ışıkları falan. Silah bir boka yaramıyor zaten.
Şu an tam bir polis oldum.
Herhalde katile çok fazla vurunca
Aga bunu İsmail açtı. Bu yüzden şüpheli etkinliği İsmail şey
bir yere falan.
Allah!
çünkü.
Şefik ödüm korktu. Ödüm korktu.
Çünkü İsmail şey yaratık.
Oo. Sen akşam gör
İsmail body yapmaya çalışıyor.
Yo, değilim.
Akşam mı göreyim? Şefik bence yine. Bu arada oyun 2018 yapımı neydi? Sanki grafikler çok iyi değil gibi.
Found an antidote.
Allah.
Aha.
Allah arkamda İsmail aga, İsmail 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 şerefsiz.
Am nam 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 nam.
Tipe bak ya, ben dedim aga İsmail.
Yerimizi göremiyor değil mi?
Am nam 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 nam.
Göremiyor aga.
Tek yemedim.
Sabah görebiliyor, akşam göremiyor.
Kapsülleri nereye koyacağız?
Şey gösteriyor alınca kapsülü.
He, gösteriyormuş.
Lan çok Ne oluyor oğlum?
Beyler şu an canavarın en çok kimin yakınında olduğunu söyleyeyim mi?
Kimin?
Kapıdan çıkın.
Oh be, ilk defa ikiye geçtim.
<laughs> Oley.
Oğlum bu oyun niye yarı İngilizce yarı Türkçe bir şey anlamıyorum. Andinot ne?
Aa kolum yok.
Allah.
Aa, o bizim sabah yapıp kırdığımız
Arkanızda değil.
Oh!
şeyler var ya, biz galiba kendimize şey yapıyoruz.
<laughs> Ay, Ali Baba öldü be. Ali gene doğacak mı acaba?
Lanet olsun.
Şefik nerede lan ha? Şefik gene pusuyor bir yere. Şefik nasıl eğiliyorum bu arada?
CTRL.
CTRL ben eğilemiyorum.
Hayır. Oğlum ben ilk defa yeniden doğabiliyorum.
Deniz animasyon.
50 like gelsin 13. Cuma oynayak. 20 like da ikincisini çekiyoruz.
Aa. Ya oğlum bu Şefik niye 5 kere ölüp ölüp duruyor?
<laughs>
Aa, yine mi?
Tamam bu sefer ölmem.
<laughs> Ha bu sefer animasyon oluyor.
Animasyonlu gittim bu sefer sanırım. Evet. Ya ben seslilerin geldiğini anladım. Tam kaçacaktım. Kontrol edeyim dedim. Ulan hep Şefik kalıyorsun oğlum. Sen kesin var ya bu oyunu daha önce de oynamışsın 20 kere.
Alakam yok.
Bence 150, bence 300 saati var, bize yalan atıyor.
Mi? Hayır.
Buldum.
Aa, öldü.
Yes, yes, yes.
Kazandı İsmail.
Lan ya son anda gittik ya.
Abi ah be, az kalmıştı.
Böyle olmaz.
Abi bu yaratığı nasıl engelleyeceğiz ben hala çözemedim hiçbir şey.
Salak.
Evet, Ali'ye bir şeyler oldu. Yok oldu. O yüzden şimdi biz 4 kişi oynayacağız.
Ben de bilmiyorum.
Bence video bitmeden bir denize vermiştir.
Bence de.
Olabilir.
Bence Şefik.
Video çektiğimizi anlıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Vururum bak sana ha.
Yok git.
Senin karaktere bir şeyler oluyor.
Sen burada kan mı içtin?
Ne alaka oğlum? Burada hedef.
Bunlar niye yerde böyle?
Deniz.
Ulan ben buraya az
Deniz.
Değil.
önce geldim, az önce. Şuradan arkadan girdim. Şuradan bak.
Ben kaçıyorum.
Deniz.
Hiç güvenmedim.
Yalan söyledin. Yalan söyledin öyle.
Yani yere düşmüş kanlar var ve dibinde de deniz var yani. Bilemiyorum.
He, öyle belli oluyor ki senin şey oldu sen şu an sesinden bir ses.
Tam diyecektim. Birdenbire siz geldiniz.
Gülmemek için kendimi zor tutuyorum Deniz'e. Kahkaha atarım videonun ortasında.
Korktum. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Ne oluyor lan? Kim sıkıyor? Allah <laughs>
Görev yapıyorum.
Git.
gelmiş lan niye vuruyor?
Git. Git. Lan ne vuruyorsun?
<laughs> Sen vurdun oğlum ilk. Lan sen de git.
Oğlum sen niye vuruyorsun?
Dur kaldırayım.
Niye öldürüyorsun sen beni?
Nasıl kaldırıyorum?
Gerek yok. Gerek yok.
Ya biraz daha vurayım da.
Damalmışım zaten.
Şefik sen hep bana iftira atıyorsun. Hep de sen suçlu oluyorsun. Böyle <laughs> olmaz.
Bildiğin yanımda kanı emcükledin Deniz yani.
Ben de.
Gördün mü? Gözlerinde gördün mü?
Zihnim tamamlıyor görün.
Ne demiş adamın birisi? Gözümle görmediğim hiçbir şeye inanmam.
Mahmut Kemal mi demiş?
Ben dedim.
Evet, Namık Kemal'in özlü sözlerinden.
Bir konuşsana öğrendim.
Katil dönüşmedi öyle.
Dönüştü.
Aha. Lan bu kim? Oğlum ne oldu be ben az önce? İki tane mi katil var lan yoksa? Az önce biri gözümün önünde bir şeyler yaptı katil. Aa bak, birini öldürünce sadece pençe atabiliyorsun, sonra öyle ölmüyor. Anladım. İnfaz etmek yazıyor normalde. Çözdük olayı.
Şefik.
Ne katil alakam yok.
He?
Şefik senin olduğun bu kadar belli olmaz ya.
Ay kan içiyor gözümden.
<laughs>
Aa, dur dur.
Lan öldü!
Tamam koyduk.
Deniz'in
Koyduk.
Ben anlamıyorum.
Öldü.
Bu oyun niye hep bana karşı çalışıyor?
Hayır dur.
Bir ölüyorum doğamıyorum.
<laughs>
Katil olunca da ölüyorum doğamıyorum.
Koyduk. E şimdi ne olacak?
E abi
Ben nerede öldüm ki az önce?
Katil öldü.
ben öldüm.
Deniz sen öldün gezemiyor musun artık?
Yo, sizi izliyorum.
O zaman ikimizden biri katil.
Aa harbi.
Ahmet Eren katil o zaman veya Şefik de olabilir. Oh. Ölüyordum lan. Gerçek hayatta ölüyordum.
Öldüremiyoruz birbirimizi bu arada.
Biz birbirimizi öldüremiyoruz bence.
Bence ikimiz de silah.
Bence oyun bitti, çıkalım.
Mantıklı.
Doğru.
Belki çıkınca bitiyordur.
Çıkın hadi. Ben çıkayım mesela.
Oğlum you died diyor.
Ben çıktım.
Bana kaybettim muamelesi yapacağım.
Sıfırda ticket kazandım. Yo.
Ben çıktım.
Ve kaç? 765 ticket kazandım. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere.